Arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta e, sadece balonlarla adamları dalacağız. E, tabi hava savunması olmayan, sadece okçusu olan falan öyle adamlara. Bunun hava savunması da yok. Okçusu var ama. Hmm. Full okçulara dalsak. Şöyle. Evet, full okçulara dalarsak olur diye tahmin ediyorum. Baya bir para gitti la. Neyse, kazandık. Süre yeter inşallah. Süre yeter inşallah. Bir balonumuz şehit gitti. Evet, bu bölümü kazanacağız İnşallah. İki dakika kaldı ama. Yapabilir miyiz acaba? Yaparız ya, ne var ki bunda? Ya ben en sevdiğim e, savaşçı olarak da en sevdiğim büyücü, fakat daha büyücü açmadığım için şu ana kadar en sevdiğim balon. Çünkü baksanıza, okçular harici büyücü kulesi, Allah, ne yaptım lan ben? Neyse, iki bin takma kafa. Okçular haricinde seviyorum yani. Of. Yaptım ya, neyse. Ee, okçu kulesi, büyücü kulesi e, olmadığı sürece, hava savunması olmadığı sürece bütün her yerden geçebiliyor. Duvarları kırmak için sürede kaybetmiyor. <clears throat> Neyse, yirmi üç kupa gelecek. Biraz askerimiz olsaydı iyi olurdu. Çünkü bütün e, savunmaları kırdık. Diğer askerler de koşarak altın madenlerine falan gidebilirdi. Biz yetişemeyebiliriz. En azından bir yıldızla bu e, oyunu bitirmiş olacağız. Şimdi belediye binasına doğru gidiyoruz. Kaçıncı seviye bu adam belediye binası ki? Ortalama bir üç. Üçüncü seviye belediye binası olması lazım. Çünkü adamın ezikliğiyle beraber kötü bir tane şey var ya. Hadi artık ya.
Hı. Ee, bir yıldız almayı başardık ama süre yetmiyor. Şu altın madenini koparmaya çalışıyorlar. Başardılar. Şu iksiri de alın yeter bana. Zaten ben e, iksir veya altın için yapmadım. Kupa için yaptım. Hadi dalın abi şuna ya. İki saniyede son bir şey yapın. Neyse. Yine de yenmeyi başardık. Kazan... Ne? yedi kupa mı? Abi dört tane balon harcadım ya. Neyse. Güzel bir bölümdü. Şöyle şunları kapat ya. Bunları niye yapıyorsun? Sen git baloncu yap. Ee, şunu yap. Nerede lan? Diğer kışla burada. Al bununla da bunu yap. Bununla da bunu yap. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de böyle sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi adamı kazandık. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Daha çok Clash of Clans videosu gelmek gelmesini istiyorsanız abone olun. Ee, iyi günler.